Selam. Biliyorum sen de sistem toplamak için aylardır ekran kartı fiyatlarının düşmesini bekliyorsun. Ama görünen o ki fiyatlar düşmek yerine daha da artmaya devam ediyorlar. Peki bunun asıl nedeni ne? Fiyatlar neden hala düşmedi? Ethereum 2.0 güncellemesi geldi. Bununla birlikte mining'in biraz daha azalması gerekiyordu ki azaldı da ama fiyatlara yansımadı. Bunun üstüne Çin, İran gibi büyük devletler mining'in yapılmasını yasakladılar. Çünkü elektrik tüketimi çok fazla oluyordu. Sürekli kesintiler yaşanıyordu ve bundan dolayı da yasaklamak durumunda kaldılar. Çin, İran gibi büyük devletlerin mining yasaklaması demek çok büyük bir nüfusun ekran kartı stoklarını mining yapmak amacıyla tüketmeyeceği anlamına, sadece kullanım amacıyla tüketeceği anlamına geliyor. Yani aslında bu da çok büyük bir gelişme ve ekran kartı fiyatlarına olumlu bir şekilde yansıması gerekiyordu. Bu olumlu yansıma bizlerin hala bunları satın alabileceğimiz anlamına gelmiyor. Çünkü 7000 liralık kart 5000 liraya düştü, 5500 liralara düştü. Tamam da zaten ben bu kartı bir sene önce 1500 TL'ye satın alabiliyordum. Şimdi 7000 liradan 5000 liraya düşmesine olumlu bir gözle bakacak halimiz yok sonuç olarak. Peki ekran kartı fiyatlarının hala düşmemesindeki asıl sorumlu kim? Neden bu fiyatların düşmediğini hepimiz merak ediyoruz. Peki bu fiyatlar gerçekten neden düşmüyorlar? Aslına bakarsanız dostlar, bu sorunun tek sorumlusu çipler. Koronavirüsün başlamasıyla birlikte tüm dünyada bir çip krizi ortaya çıktı. Bütün herkes evlerine kapandı ve herkes bir anda teknolojik aletlere abandı. Çünkü evde vakit geçmiyordu. Bununla birlikte dünyada çip ihtiyacı da arttı. Arz ve talep dengesi bozuldu. Arz talebi karşılamayınca da böyle bir kriz ortaya çıktı. Aslında fiyatların düşmemesindeki asıl neden de bu. 2023 yılının sonlarına kadar bunun süreceği bekleniyor. Çünkü Samsung gibi, ST Microelectronics gibi firmaların yapmış olduğu yatırımlarla birlikte onların üretime geçmeleri bayağı bir vakit alacak. Bu zamana kadar fiyatlar biraz daha düşecek ama ülkemizde bunların ben yansıyacağını düşünmüyorum. Yani yansısa da yine 5000 liralık şey 4000'e düşecek. Bu da bizim için yeterli bir miktar değil. Zaten 1500 liraya aldığımız bir şeydi kendisi. Tüm bu sorunlarla birlikte sadece bir de Türkiye'ye özel yaşadığımız bir sorun var. Türkiye'de fiyatı artan bir ürün ne olursa olsun bir daha düşmüyor. Düşse bile arttığı miktarın %5'i, %10'u, belki maksimum %15'i kadar falan indirime girebiliyor. Türkiye'de böyle bir olay var. Bir de Türkiye'de yaşadığımız için dolar kurundan etkileniyoruz ve 2023 yılının sonuna kadar kim bilir ne kadar olacak bu dolar. Dolar düşse bile yine de fiyatlara yansıyacağını ben zannetmiyorum. Hani 5 liraya 4 liraya düşmediği sürece, ki 5 liraya 4 liraya düşmesi imkansız gibi gözüküyor şu anki gidişata bakıldığı zaman. Ben 2024 yılına kadar 12 liraları göreceğini düşünüyorum. 10-12 lira civarlarını göreceğini düşünüyorum. Dolar düşmeyecek, hatta artmaya devam edecek. Ülkemizde de yaşadığımız bir olay var. Asla ama asla hiçbir şekilde hiçbir gün biz indirim haberini alamıyoruz. Her gün farklı bir zamla uyanıyoruz maalesef. Bundan dolayı da benim tavsiyem almanız.
Birkaç sene daha bekleseniz 1000-2000 lira ucuza alacaksınız ama enflasyon zaten bunu karşılayacağı için büyük bir karınız olmayacak. Yeni çıkan kartları belki o fiyata alabiliriz diye düşünüyor olabilirsiniz. Bunun için de bekleyebilirsiniz ama 3 yıl beklemeye değer mi? Orası tartışılır. Sonuca gelirsek dostlar, ekran kartı fiyatları düşmeyecek en azından Türkiye'de gördüğümüz kadarıyla. Almak istersek çok fahiş fiyatlara almak zorunda kalacağız ve bu da bizi gerçekten çok yoracağa benziyor. Gelecekte de bu fiyatların artmayacağının hiçbir garantisi yok ki ben artacağını düşünüyorum ama düşmesi gerçekten imkansız çünkü Türkiye'de yaşıyoruz maalesef ve hepimizin gördüğü üzere de her şeye her gün zam geliyor. Fırsatçılık üstüne fırsatçılık, her gün yaşadığımız şeyler. Bundan dolayı da beklemeden almanızı tavsiye ediyorum. Özellikle de PC Hocası gibi, Donanım Arşivi gibi buna benzeyen firmaların büyük markalarla yapmış oldukları indirimli hazır sistemlere yönelmenizi tavsiye ediyorum. Yoksa bir ekran kartına komple bir sistem parası verirsiniz tek başına toplamak isterseniz. Bu da sizi gerçekten ama gerçekten çok yoracak bir durum. Türkiye'de yaşıyoruz maalesef ki bunlara alışmak zorundayız. Öyle işte arkadaşlar, yani Türkiye'de yaşıyoruz ve bu bütün zam haberlerine alıştık diyebiliriz. İnsanların yurt dışında hani bir ayda çalışıp kenara attıkları 600-700 dolar parayla o topladıkları sistemleri biz bir yıl çalışıp biriktirdiğimiz parayla toplayamıyoruz şu anda. Sürekli yeni bir zam, sürekli yeni bir başka bir şey vesaire. Bunlar bizim için çok büyük sıkıntılar, değişmesi gereken şeyler ama maalesef hani bir şeyler değişmiyor. Çok üzücü. Ne diyeceğimi bilmiyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.